Herkese merhaba. Bugün çok gündemde olan bir konuyu konuşacağız. Twitch'teki hırsızlık, kredi kartı dolandırıcılığı veya kara para aklama, artık ne dersiniz? Bu konuları konuşacağız. Ben bu konuyu aslında podcast'te, salı günü podcast'inde yapmayı düşünüyordum ama arkadaşlar o kadar uzamaya başladı ki konunun derinliği, dedim ayrı videosu olsun. Şimdi nasıl başladı bunu anlatacağız ama kısaca özetlemek gerekirse arkadaşlar çalıntı kredi kartlarının bir şekilde paraya dönüştürmek isteyen dolandırıcılar, hırsızlar olabiliyor. Tabii bunu şöyle yapamıyorsunuz. Yani bir e-ticaret sitesinden evinize bilgisayar aldınız. Mesela bu çok zaman önce 2000'li yıllarda bizim başımıza gelmişti. Hemen arıyorsunuz bankayı. Banka geri alıyor. Hatta o bilgisayarın gittiği adresteki kişiyi de bir ifadeye karakola çağırıyorlar. Gerekirse işlem yapılıyor vesaire vesaire. Yani kısacası bulunuyorsunuz. O yüzden böyle bir kredi kartı, çalıntı kredi kartı elinizdeyse bunu farklı şekillerde gidermeniz gerekiyor. Şimdi Twitch'in de bir bit özelliği var arkadaşlar. Bu bit özelliği nedir? Siz atıyorum 100 biti alıyorsunuz 10 liraya. Sonra 5 biti A yayıncısına, 10 biti B yayıncısına, 50 biti bana falan bu şekilde paylaştırıyorsunuz arkadaşlar. Güzel güzel yayıncılarınızı desteklemiş oluyorsunuz. Onlar da zaten böyle ses çalma özelliği koymuş olabiliyor. Yani işte ne bileyim var yani hani birkaç tane faydası da olabiliyor. Eğlencelik bir durum. Böyle bir özellik var. Bunu da 3D Secure olmadan alınabilir şekilde ayarlamış Twitch. Yani hatta böyle anonim biçimde alınabilir biçimde ayarlamış. Bu kredi kartı, çalıntı kredi kartı sahibi kişiler gidiyorlar, diyorlar ki yayıncılara, kardeşim diyorlar sana biz 1000 bit atalım, atıyorum rakamları şu an tamamen, sen bize bunun 500'ünü geri ver nakit olarak. Yani aslında para aklama kısmı burada gerçekleşiyor. Twitch üzerinden gerçekleşiyor. Yayıncıların bazıları bunu kabul ediyor, bazısı etmiyor. Çoğunluk etmez böyle bir şeyi çünkü illegal olduğunu bilirsiniz. Yani hani sonuçta sokakta 1 milyon lira bulsanız, onu alsanız ertesi gün artık mafya mı kapınıza dayanır, milletvekili mi dayanır, kim dayanır bilinmez. O yüzden böyle bir şey alınmaması lazım. Ama tabii ülkemizde şey bir kitle var, yani risk alan bir kitle var arkadaşlar. Yani ileriyi çok düşünmeyen bayağı bir insanımız var. Bunu tercih edecek insanlar olabilir. Yani böyle bir çanta bulsa alacak insanlar olduğu gibi.
Bu teklifi kabul eden insanlar da olabiliyor. Ayrıca bu teklifi daha rahat kabul edilsin diye şöyle de bir yalan uydurmuşlar. Yurt dışında bu bitleri arkadaşlar reklam izleyerek de kazanabiliyorsunuz. O kazanılan bitleri de ne yapıyorlar? Biz bunları biriktirdik. Siz de harcayalım. Ama siz de bize geri verin bir miktar. Hani paraya döndürmek istiyor. Biz bunları izleyerek kazandık. Ya şimdi burada buna inandığını iddia eden yayıncılar da var. Ben bunlara çok gülüyorum. Yani bebek falan olmak lazım. Sen yani o kadar kamerayı kurmuşsun, yayınlar yapıyorsun. Belki şirketini kurdun, muhasebecin var, paralar var. Yani sen bunu bilmeme şansın, hani fark etmeme şansın ne kadar olabilir? Yani hani bir de geri veriyorsun yani hani anlatabiliyor muyum? Hani buna inanma olayını ben çok şey yapamıyorum. Hani şeyler olabilir. Geri vermiyorsa sonuçta bu adamlar bu çalıntı kartla da bazılarına donate atıyor olabilir mesela işte ne bileyim bu kadın yayıncılarda özellikle bazen erkekler girip yüklü miktarda para verebiliyor. Hani ve geri bir ödeme de yapmıyorsa bu kadın yayıncı aslında çok da anlamayabilir ya da çok büyük bir yayıncıysanız zaten 5-6 bin dolar bit geliriniz varsa o ay 10 bin dolar bit geliri olması çok da dikkatli çekmeyebilir. Bunu niye söylüyorum? Çünkü bir linç var şu anda Twitter'da. Herkes gelirlerine göre bakılıyor, paylaşılıyor falan filan. Şimdi tabii biz kendi açımızdan çok şükür bir sıkıntı yok, para yok, huzur var <laughs> şeklinde başlık dağıtmıştım. Bizde bir sıkıntı yok çok şükür ama genel olarak buna bulaşan sayısı çok fazla arkadaşlar. Peki bu nasıl ortaya çıkıyor? Bunu da merak ediyor olabilirsiniz. Bu bit olayı şöyle ortaya çıkıyor. Aslında bu dolandırıcılıklar TikTok olur, YouTube olur, Instagram olur, her yerde olabilir aslında bahsettiğimiz gibi. Yani bu şekilde ödeme olan. Hatta YouTube'da benim katıl butonum açıkken sürekli şey geliyordu. Abi sat kanalı, abi işte katıl butonu da var, sat bana kanalı falan filan. Böyle şeyler yazıyorlardı. Yani şimdi bu katıl butonu üzerinden de bunların yapıldığını ben düşünüyorum. Hatta <laughs> bana Instagram'dan bazen sinir bozucu da oluyordu. Abi az izleniyorsun, sat işte kanalı falan. Ben satsam sana kanalı, sen oradan böyle bir şey yapsan YouTube benim bir daha herhangi bir zaman kanal açıp para kazanmamı engeller.
En iyi ihtimal bu. En kötü ihtimalle de hapse girerim. Senin o kanal üzerinden yaptığın şeyle. O yüzden arkadaşlar hesap satmayın. Öyle şeylere bulaşmayın. Bunu da söylemiş olalım. Twitch'te niye bu patladı? Twitch'te patlamasının sebebi de Twitch'in 2 ay önce falan ya da 1 ay önce galiba bütün datasını sızdırdı arkadaşlar. Yani 128 GB çok ciddi bir data sızıntısı oldu. Ve hani o noktada artık yani ben korkuyorum neler gitti neler, bizle ilgili çok fazla şey var. Ve bu data sızıntısında büyük yayıncılar çok para kazandığı ortaya çıktı. Çünkü bu bit gelirleri, reklam gelirleri ve abonelik gelirleri sadece 2 yıl içinde olanlar çok ciddi rakam. Ama bunun bir de başka sitelerden aldıkları donate'ler var. İşte başka sponsorluk anlaşmaları var. Ne bileyim aldıkları hediyeler, şunlar bunlar derken aslında ne bileyim yani evinde çok zayıf bir bilgisayarda belki kırık telefonuyla zar zor izlerken 10 lira atıp destek olan gençlerin biraz tepkisini çekti haliyle. Çünkü yani inanılmaz bir hayat yaşıyorlar. Yani hani böyle şey bir şey değil. Yani küçük çaplı bir televizyon kanalı gibi bir gelirleri var. Yani normal bir gelir değil arkadaşlar. Yani baya baya çok ciddi rakamlar ortaya çıkabilir. Ve bunun üzerine de bunu niye anlattığımı da anlayacaksınız birazdan. Şüphelendiğim bazı şeyler var. Zaman geçiyor ve bu datayı incelemeye başlıyor insanlar. Hani büyükler herkesin dikkatini çekti ama küçükleri de merak edenler bakıyor, indiriyor 128 GB'ı falan filan. Abi iki tane Knight Online kitlesi, adamlar kapışma halinde, sürekli kapışıyor. Basmışlar, tamam mı, kapışma sırasında bunlar kavgalı. Datayı da indirmişler, açık arıyorlar çünkü. Bizde de hile durumu olduğunda böyle şeyler olmuştu biliyorsunuz hilecilerle. Adam datayı incelemiş, karşı klandaki yayıncıların bir bakıyor bir ayda 20 bin dolar kazanıyor. Ama sıkıntı şu, adamın izleyicisi yok. Doğru dürüst. Adamın donate'ler ne ara atılmış yayını yokken, yani yayın kapalıyken donate atanlar anonim. O da ilginç bir nokta. Abi şimdi bu durum şüphe uyandırıyor. Bunları ifşalamış birisi Knight Online'da. Ama sonra iş nereye varıyor biliyor musunuz? Çok orta seviye yayıncıların da gelirleri oynadığı için onlardan da şüphe çekici davranışlar ortaya çıkıyor. Şimdi tabii en az hiç para kazanmayan adamı görmek, ifşa etmek kolay. Çünkü harbiden adamın hiç geliri yokken bir ay 20 bin geliyor, sonra bir daha gelmiyor mesela.
Ama diğer şeye baktığınız zaman, yani diğer yayıncılara baktığınız zaman onların da bir anda bit gelirinde bir yükselme oluyor. Sonra tekrar düşüyor fazla izlenmesine rağmen. Şimdi bunlar servis edilmeye başlandı. Tabii zaten bir kere bu konu ortaya çıkınca da kendiliğinden büyüdü. Niye bu kadar büyüdüğünü düşünecek olursanız sonuçta binlerce takipçisi olan insanlar var arkadaşlar. Yani YouTube'da milyonluk takipçisi olan tipler var ve bu adamların çok ciddi bir şeyi var, yani hani seveni var ve bu seven insanlar da yine az önce bahsettiğimiz gibi adam belki yediğinden arttırıyor, bir kahve az içiyor falan, öyle bir destek oluyorken o adamın böyle parayı, illegal parayı, ki o da yani oradaki hırsızlığa dahil olduğunuz zaman arkadaşlar, yani bu kredi kartı dolandırıcılığı sonuçta gerçekte bir insanların kazandığı para aslında. Buradan gelen parayı kabul ettikleri zaman sevdiği, takip ettiği, örnek aldığı kişinin aslında iyi olmadığını görüyor. Yani bu Twitch yayıncısı takibi şöyle basit bir şey değil. Yani bu adam ben izliyorum atayım değil. Yani örnek alıyorlar genelde. Onun gibi olmak istiyorlar. Şimdi bakıyor adam hırsızdan hallici olmuş. Yani hırsızlığa alet olmuş. Bu durum Twitter'da yayılmasına sebep oluyor kısacası. Çok fazla takipçiniz olduğu zaman o ona mention, o buna mention. Ben de Twitter'a yeni başladığımdan fazla da algılayamıyorum ama her yer her yerde yani. Tak tuk, o onu etiketliyor, o bunu ifşa alıyor, orada bir şey oluyor falan. Vallahi çok sakat. Yani işleri sakat adamların, onu söyleyelim. Neyse, yayılıyor. Ama benim dikkatimi çeken bir şey var. Şimdi büyük yayıncılar bunu çok parlattı. Üstüne bir de temiz Twitch. Yani bugün konuştuğumuz konu. Temiz Twitch vurgusu yapıyorlar. Yani bu adamlar ceza alsın. Ya zaten bunların büyük bir kısmı aslında özellikle o sıfırdan 20 bin olanlar falan partnerliği alınmış, hesapları kapatılmış falan filan. Hani belki de daha büyük yayıncılar şeyden dolayı kurtarmış. Hani oradaki datayı çok da Twitch önemsemeden inceleme yaptığı için veya izleyicisi var diye kapatılmamış ama hani Bir şekilde bir ceza verilmiş Twitch tarafından. Zaten 2 senelik konu olduğu için. Ama bir bakıyoruz böyle özellikle çok büyük yayıncılar, az önce anlattığım gelirleri çok ciddi olan yayıncılar bu olayı çıkıyor ekrana. Ya böyle bir şey olabilir mi? Temiz olsun Twitch. Biz sponsor alıyoruz. Twitch'in adı lekelenirse Twitch'e sponsor vermeyebilirler. Bizim de ilgilendiriyor. O yüzden konuşuyoruz diyorlar da. Abi sizi ilgilendiriyorsa şimdi bunu böyle parlatmak sizin için daha kötü. Niye? Çünkü sosyal medya yasası geçecek falan yani. Hani belki Twitch'te kara para aklanan bir yer, burayı kapatalım. Şimdi bu daha mı iyi yani? Hani niye bunu parlatıyorsun o zaman? Mantıklı değil. Ki bu yediği kaba pisletme durumu oluyor. Bunu yapanlar zaten hani yayıncılar bunu parlatıyor, bunu yapıyor. Zaten diğerleri de bunu yapıyor. Yani hani YouTube'dan yapan adam da yediği kaba pisliyor. Ne oluyor? Adam YouTube'dan para kazanmanı engelliyor sonsuza dek. Çünkü arkadaşlar bu adamlar parayı çekebilmek için her bilgisini veriyor. Sen yeni bir hesap açtın atıyorum. Önceki partnerliğin gitti. Sen belli bir seviyeye geldiğinde, para kazanmak istediğinde Twitch bakacak. Aa, senin banka hesabın kara listede olan birine ait. Hadi bakayım güle güle. Yani öyle eşle dostla falanla kurtarmanız zor. Hani bizim halkımız arkadan dolaşmayı seviyor ama uzun vadede sürdürülebilir değil ki. Yani bu adamlar zaten gereken cezayı alacaklar. Niye? Çünkü bir daha yayın açarak yayın yapamayacak, para kazanamayacak. Ha şunu diyebilirsiniz, o adam zaten izlenmiyordu. Aldığı para yanına kar kaldı. Ona bir şey diyemem ama onun da kar kalmayacağını söyleyebilirim. Konu dağılmasın diye sonunda anlatacağım. Şimdi yayıncı kardeşlerimiz bunu parlattı, bu olayı. Gazladı milleti. Yayını açtılar, anlattılar. Şimdi her yer çarşaf çarşaf Twitch'te kara para aklanıyor diyor. Peki ne faydası var bu insanlara? Şey mi yani, bu adamlar çünkü Twitch kapanırsa onların da ekmeği kesilecek ama büyük yayıncı oldukları için Facebook şu bu giderler. O sorun olmaz. Yayını açarlar. Ne faydası var? Ben bir fayda göremiyorum arkadaşlar. Twitch'in temiz olmasını çok içten istiyorlar diye düşünüyoruz, hadi atıyorum. Bunu şimdi mi akıllarına geliyor? Twitch'te neler neler dönmüş. Bizim fake prime'lar dönmüş. Bot mevzusu zaten benim hep sürekli eleştirdiğim bir konu. Yani bugün Twitch'te bot basmayan adam yok. Yani bot basmayan enayi gibi aşağıda kalıyor arkadaşlar. Yani herkes bot bastığı için kimsenin de sırası da değişmiyor aslında ama bu bota bu kadar gündem olmadı. Bot da haksız kazanç. Adam bot basarak sponsorluk alıyor, istatistiğini çıkartıyor.
Yani zor bir şey de değil. Ben bu konuyu da araştırdım. Hatta yani bu durum çözülmezse yayınlarda bile söyledim. Yani Twitch'in içinde bile dedim. Ben bile bu yola gitmeyi düşünüyorum dedim yani. Ve açık açık da söylüyorum hani yaparsam da söyleyeceğim diyorum arkadaşlar. Yani hani iyi bir şey de değil. Yani bot basmak iyi bir şey de değil. Kendinizi kandırıyorsunuz ama yani bu bot olayına ses çıkartma yok. Fake Prime'a ses çıkartma yok ki büyükler de karışmış. Ondan sonra işte ne bileyim yalandan ameliyat olacağım deyip donate toplayanlar var. Bir ton şey var. Bunlara ses yok ama bir anda o temiz Twitch olsun ya abi. Şimdi burada çalınan para 4 milyon dolar falan deniyor. Ya bırakın bunu, 400 milyon dolar çalınsa bile Twitch'e koymaz. Sonuçta bu iş ya Twitch'in cebinden çıkıyor ya Mastercard Visa'nın cebinden çıkıyor. Yani benim şu an kredi kartımdan Twitch'e istenmeyen bir alışveriş yapıldıysa ben bunu ya bankaya söyleyip geri alıyorum ya Twitch'e söylüyorum, onlar yönlendiriyor, geri alıyorum. Şimdi bu para da Twitch'in cebinden çıkıyorsa 400 milyon doları bile Twitch yazar zarar diye geçer. Anladınız mı? Yani bu paralar Twitch için kalkıp da ya bunu kim yapmış? Türkiye Cumhuriyeti'ne ben başvurayım, bu adamın bilgilerini alayım, bu adama dava açayım, bu adam hapse girsin. Bununla uğraşmaz. Ha şimdi gündem oldu diye bu konu araştırılır belki ama bu kadar fazla illegal durumun olduğu bir yerde bunlara ben sıranın geleceğini sanmıyorum arkadaşlar. Hani bir davalar falan olur, oradan yırtarlar. Ama nereden yırtamazlar? Şimdi para konusu çok ilginç arkadaşlar. Özellikle vergi ödemiyorlarsa yandılar. Yani çünkü vergiyi ödemezseniz maliye, gel kardeşim bir çay içelim, sen bir ayda 20 bin dolar kazanmışsın, nereden geldi bu para, nasıl oldu bir anlat bakayım der. Orada artık bir de bu paranın illegal işlerden gelme şüphesi olursa cayır cayır cezalar girer. Hatta öyle cezalar olur ki keşke hapse girseydim derler. Yani ben bu noktada o yüzden şeyi bir ceza çekeceklerini pek düşünmüyorum. Varsa izleyiciler arasında bu konuda bilgili aydınlatsın beni. Hani kamu davaları şunlar bunlar olur mu diye, ama hani Twitch bunu ya ne yapacağım der yani. Hani bu parayı yolladık birine, geri istemekle işte ne bileyim hapse sokmakla uğraşmanın Twitch için faydası yok. Yani aynı şey YouTube için de geçerli. Ha bu durumları zaten biliyorlar. Mesela Türkiye'de reklam izleyerek bit kazanma olayı yasak. Niye? Çünkü çok bot basılıyor.
Yani izleyiciler bit kazanacak ama botlar da bit kazanacak. O botlardan para atılacak falan diye izleyicinin bit kazanma özelliğini devre dışı bırakıyor. Yine YouTube mesela Süper Chat özelliği var arkadaşlar. Bunu eğer Premiere olarak gösterirsem veya canlı yayınlarda da oluyor. Aşağıda stickerla para atma özelliği artık gelmiş ama eskiden yoktu. Ama Türkiye'de yoktu. Dünyada vardı. Ben diyordum bu niye gelmiyor ya? Mis gibi özellik işte hani gelirimiz artacak. İnsanlar rahat rahat para atabilir. Çünkü yani başka üçüncü sitelerle çalışmayı ben sevmiyorum. Hani kim ne alıyor, kim ne kadar vergi verecek, o adamların vermediği vergi bana kitlenecek mi falan. Yani hani ben direkt YouTube'un içinden alayım paramı kafasındayım. Ama Süper Chat gelmiyor bir türlü. Niye gelmiyor? İşte bu iş 2 yıldır oluyor ya. 2 yıldır biliyor adam yani. YouTube diyor ki ben bunu şimdi Türkiye'ye getirsem bu adamlar illegal şekilde o stickerları atacak, paraya döndürecek, beni dolandıracak, beni zarara uğratacak. Yani aslında bu hareketleri yapan insanlar düzgün iş yapanlara zarar veriyor. Ama bu noktada firmaların mı temiz olması lazım yoksa acaba bizim halkımızın biraz daha ahlaklı mı olması lazım? Çünkü baktığınız zaman biraz zempati videolarına kaçacak ama bazı şeyleri eleştiriyoruz ama o güç elimizde olsa acaba bunları yapacak mıyız? Ha ben yapmam. Çünkü bana zaten bunların teklifleri de geliyor. İşte dediğim gibi kanal satın alması olsun. İşte %50 %50 teklifler oluyor bilmem ne ki onlarda da ticari olarak da saçma çünkü sizin kesintileriniz artı ödemeniz gereken vergi olduğu için o adama o parayı verdikten sonra geri kalan para o vergileri karşılamıyor. Sana demeyecek mi maliye şimdi çağırdığı zaman bu kadar para yatmış Twitch'ten, bunun diğer yarısı nerede? Al başına belayı. Yani o cezalar falan yani yandılar, ben onu söyleyeyim. Hani maliyeye takılan gözün yaşına bakmaz maliye. Al Capone bile vergi borcundan girdi. O kadar adam öldürdü bilmem ne, kanıt bulunamadı. Ama vergi borcundan cezayı çekti arkadaşlar. Bu işler böyledir. Hiç yani şey yapmayın arkadaşlar. Yani hiç bulaşmayın böyle illegal durumlara. Sokakta böyle para bulsanız falan hiç ona da tenezzül etmeyin. Yani dediğim gibi bu Twitch'in bot sorunu var, Prime sorunu var, İşte ön plana çıkartma çıkartmama sorunu var. Hiçbir zaman çıkartmıyor mesela. Kitlen var. Büyüyeceksin. Çiçek gibi yayın yapıyorsun.
Orada işte başka kanalı ön plana çıkartıyor. Büyükler daha çok izlensin falan filan. Yani Twitch tarafını beğenmiyorsan çıkacaksın zaten. Yanlış anlamayın, ben beğenmiyor değilim. Çünkü şöyle bir şey var. Yani bence Twitch'in kapanması falan çok kötü olur. Çünkü Twitch özgürce konuşabildiğiniz bir yer. Çünkü yayınlar kayıt olarak kalmıyor genelde. İkincisi de yani orada bir kültür var. Yani YouTube tarafında çok fazla bir bağış atayım, bir işte destek olayım kafası yok. Ama Twitch tarafı öyle değil. Yani Twitch'in bir güzel sistemi oturmuş. Siz bunu severek yapıyorsanız, yani bir video içeriği, bir yayın içeriği üretmeyi seviyorsanız arkadaşlar, Twitch bunun yeri şu anda. Hani Türkiye'deki yeri. Ha, küçükten başlamak zor evet, ama onu da işte YouTube'dan benimki gibi önce büyütürsünüz. Kitleyi oraya çekersiniz. Böyle olur. Ama hani yani kapanırsa falan çok üzücü olacak bence. Çünkü dediğim gibi yani buradaki en büyük suçlu kredi kartı bilgisini çalıp onunla biti çeken adam aslında. Ama bu adamlar yakalanmıyorken olay biraz Twitch'in üstüne kalması. Çünkü hani şu an ana akım medya şey diyecek yani, ya da geleneksel medya, aa bakın Twitch'te böyle şeyler dönüyor. Alın size işte ortam, hadi Twitch Türkiye'den yasaklansın. Yani inşallah böyle olmaz ama olursa çok yazık olacak. Yorumlarınızı bekliyorum. Yarın da sizin sorduğunuz şeylere cevap veririm. Son olarak bu durumun iyi tarafları da var. Ki özellikle ben zaten savunmadığımı da söyledim en başta. Yani bu adamlar tabii ki cezalarını çeksin. Ve kesinlikle de bulunabilir. Yani Bitcoin'le gönderildiyse bulunamaz falan diyenler var. Mümkün değil arkadaşlar. Yani sonuçta Bitcoin aldığınız borsada isminiz belli. Bitcoin adreslerine hangi tarihte kaç Bitcoin gitmiş, o Bitcoin nerede bozdurulmuş, bütün borsalar bu bilgileri devletlerle paylaşıyor kendileri zarar görmemek için. Yani siz bunu çok zor atlatabilmeniz bu konuda ve bu kadar bilgisiz insanlar da ben sanmıyorum atlatabileceği. Binance hesaplarından bozdurmuştur yani. Hani çalan adam da tespit edilir aslında yani herkes bulunur. O konuda bir sıkıntı yok. Ve gerçekten yaptıkları ayıp ama zaten son kullanıcı parasını bankadan falan bir yerden alacak, sigortadan neyse.
Ama bu olay sayesinde başka illegal şeyler de biraz konuşulmaya başlandı. İşte bot konusu gündeme geldiği gibi mesela CSGO üzerinden böyle kasa açma, kumar oynama gibi siteler var. Ben de tam içeriklerini bilmiyorum. Yani günahlarını almayalım. Kumar oynatmıyordur belki ama benim bildiğim kadarıyla biraz gazino tarzında kutu açıyorsun işte, sonra parayı harcıyorsun bilmem ne. Yayıncılar da buna alet oluyor kimisi. Hani bunlar biraz bence gündeme gelmesi güzel arkadaşlar. Hani bu noktalarda inşallah bir iyileşme olur diye temennimizi söyleyelim ve yayınımızı da kapatalım. Gerçekten çok uzun çektiğim iki videodan sonra 25 dakikada toplayabildiğime sevindim. Bu videoyu bayağı bir saattir falan, hatta 2 saattir çekmeye çalışıyorum. Ama gerçekten çok dolu dolu bir konu oldu. Size tavsiyem Twitter'da da kanıtlar kesinleşmeden fazla linçlemeyin. Hak etmiyorlar mı? Hak ediyorlar ama sonuçta yasalar tedbirli olanın yanındadır arkadaşlar. Siz orada adama bir ithamda bulunursunuz. Adam yarın bir gün suçsuzluğu ispatlanır. Başlar tazminat davalarına falan. Yani bence üstü kapalı konuşun benim konuştuğum gibi ama ben şunlara kesinlikle inanmıyorum. Hani fark etmedik diyene bir şey diyemem. Fark edersin o kadar para yattığına. Ama kesinlikle yani o reklam bitiydi diye kabul ettim, geri verdim diyen varsa bunlara inanmayın arkadaşlar. Yani buna 10 yaşındaki çocuk bile inanmaz. Hele ki yayın işlerine girmişsin, para çekiyorsun, atıyorsun. Para çekmenin o kadar zor olmadığını biliyorsun. Yani o adam kendine niye hesap açmasın? Yani bunu diyenler bence kıvırıyor ya. Yani hani bilmiyorum, siz yorumlara yazarsınız fikrinizi. Ama hani onlara çok inandığımı söyleyemem. Ama herkes kendi yaptığı şeyin bedelini öder. Önemli olan vicdanınızın rahat olması. Bak işte bende para yok, huzur var arkadaşlar. Bir sıkıntı yok. Falsomuz yok. Ha, olursa bot basarsam da söyleyeceğim yani, çıkıp söylerim. Çünkü herkes basıyor. Biz basmayacak mıyız? Basarız. Ama işte işe yarayacak mı o önemli yani. Hadi bakalım, görüşmek üzere, bay bay.